Yüzün gitmez gözlerimin önünden. Düşmez adın bu yaralı dilimden oy oy. Söküp atamadım seni kalbimden oy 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 oy. Yine bana zindan oldu geceler, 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 geceler. Yine bana zindan oldu geceler, sensiz geceler. Söküp atamadım seni gönlümden oy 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 oy. Yine bana zindan oldu geceler, geceler, sensiz geceler, sensiz geceler. Tabip derman olmaz gönül yarama. Duyan ağlar, gören ağlar halıma. Yokluğun nasıl da gider zoruma. Yine bana zindan oldu geceler oy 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 oy. Yine bana zindan oldu geceler, sensiz geceler, zalim geceler. Yokluğun nasıl da gider zoruma oy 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 oy. Yine bana zindan oldu geceler oy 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 oy. Sensiz geceler oy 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 oy. Zalim geceler.